Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Ve üstümde gördüğünüz kıyafetleri parayla aldım diyemem. Çünkü arkadaşlar bu bildiğiniz Among Us'lardan değil, bu Among Us'ın hilesi. Bakın gösteririm bundan sonra işte tur, çünkü oyun başladı. Acaba ne olacağım? Yeah. Arkadaşlar impostor oldum, işte bu. Arkadaşlar şimdi bakın pro impostorluk nasıl olur. Şurada görev yapayım. Aha, reaktör çalıştı, hemen tamir etmeye gideyim. Ha ha ha. Abi reaktör çalışmamış. Abi arkadaşım şeyi çalıştırdı ya. Şuranın kapısını kapatalım şimdi. Sonra çıkıp birisini öldüreceğiz. Bakın arkadaşlar. Lan yine kapandı burası. Abi reaktör çalıştı. Koş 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 koş. Koşun, reaktör çalıştı, koşun. Birisi geliyor mu? Gel abicim. Heh, ben düzelttim arkadaşlar ama olsun yine de. Birisi buraya gelirse hemen öldüreceğim. Ne oldu lan? Oo! Arkadaşlar takım arkadaşım 3 kişiyi yok etmiş. İşte bu. Ne diyorlar ya? Boş boş konuşuyorlar. Kime oy vereyim ben? Kim diyorlar? Kırmızı diyorlar. Ben kırmızı oldum, yeşil diyorlar. Abi ben değilim lan, ben hiç kimseyi öldürmedim. Yeşil diyorlar lan. Ben sarıya veriyorum. <laughs> Ben gidersem var ya. Çok kötü olur. Kesin ben gideceğim ya. Arkadaşlar ilk turda katil oldum ve ilk turda gitmedim. İşte bu. Arkadaşlar sarı ciddi ve bu oyunu kazandık. İşte bu arkadaşlar. Ye ye kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Ye. Şimdi yeni bir oyuna giriyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi size göstereyim bunları. Şapkalar görüyorsunuz zaten. Bayağı bir şapka var. Bayağı bir. Şimdi petlere bakın. Ne güzel petler. Şimdi kıyafetler. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel şeyler bunlar. Bir tane de sarı geldi. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim renk yeşil olduğu için her şeyim yeşil Among Us'ta. Aha. Bir yeşil daha. Ne haber lan yeşil? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. İnsanlar dolmuyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bu arada sarıyla benim her şeyim aynı. Rengimizden başka. Aha 8 kişi olduk. Hadi bir kişi daha. Bir kişi daha. İki kişi daha. Hadi lan. Aha oyun başlıyor. İnşallah katil olurum. Başlamadı. 10 kişi olduk. İnşallah katil olurum arkadaşlar. İnşallah katil olurum. Ne olur katil olayım arkadaşlar. Bakalım neymişim. Katil miyim? Ya değilim. O zaman hemen katil olduğum zaman oyunu başlatıyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar durmadan katil olmuyordum. Masum oluyordum. Yani impostor olmuyordum. Ben de başlatayım dedim videoyu. Da arkadaşlar iki tane aynı renkte yeşil vardı az önce. Gördünüz mü bilmiyorum. Şu anda ikisi de çıktı. Adam da olmuyor arkadaşlar. Birisleri gelsin ya. Adamlar gelin. İnsanlar. Aa abi 4 kişi başlıyoruz lan. Allah ne olur katil olayım be. Allah rızası için katil olayım. Ne olur be. Masum oldum. Neyse oynayayım bari. Arkadaşlar bu tarafa iki kişi ciddi. Ben de bu tarafa gidiyorum. O iki kişiyi takip edeceğim. Kazandık. Arkadaşlar çok basitti. <laughs> Neyse arkadaşlar yeni bir oyuna girip hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi 9 kişiyiz şu anda. 9 kişiyiz. Konuşamıyorum. Ve inşallah imposter olurum. Imposter, imposter, imposter. Ne diyorum ya? 10 kişiyiz.
Dın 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 dın. Bıktım ya hadi. Arkadaşlar bu arada 100 aboneye özel bildiğiniz gibi şarkı geliyor kanala ve 50 abone eğer olursam Facecam'le ilk video gelecek arkadaşlar. Ve 50 abone olursam hem Facecam'le video gelecek kanala hem de yeni bir kanal açacağım. Eğlence kanalı. Süper videolar gelecek arkadaşlar orada. Katil olmadım öf. Hemen görev yapayım. Elektrik odasında görevim var. Evet. Bu görev çok basitti, yaptım. Aha mavi burada. Aha yeşil burada. Şu görevi de yapayım. Yaptım. Nerede görev var? Adminde görevim var arkadaşlar. Hemen admine gidiyoruz. Aha. Mavi buradan çıktı. Bakayım. Yok, birisi ölmemiş. Aha pembe burada. Hemen admine gidiyoruz. Ve görevimizi yapıyoruz. Ya ne oldu? Abi katiller kazandı ya. Ali Al İmran. Bu nasıl bir isim? Neyse arkadaşlar. Yeni bir oyuna girdik şu anda. Bekliyoruz. Gelin ya, bıktık. Arkadaşlar bu arada yanımda Prince var.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
Yeni geldi bu arada arkadaşlar. İlk bu arada video kanka ilk girdiğim oyunda imposter oldum. Videoda.
Gerçekten mi?
Evet.
Skinini ben seçebilir miyim?
Bekle ya. Öyle şansım azalıyor diyorlar.
Tamam.
10 kişi olduk. Bu ne lan? İsmi
O zaman bu oyundan sonra ben seçeyim.
Videodan sonra seçersin.
Lütfen ya bir kere.
Tamam ya seçersin. 9 kişiyiz. Ha, 10 kişi olduk. Başlıyoruz. Ne olur katil olayım be. Acaba ne olacağım arkadaşlar?
Evet.
Ve masum oldum arkadaşlar. Masum oldum. Şimdi hemen görev yapalım. Elektrik odasında 2 tane görevimiz var. Ama burada görevimiz var.
Bu görevi yaptık. Orada görevimiz çıktı. Lan bu report mu? Yok lan. Report diye gördüm. Mavi var burada. Kırmızı var orada. O reportlayayım mı? Lan reportlamıyorum lan. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Reklam geldi. Aha, yeşil reportlandı. <laughs> Arkadaşlar beyazı neden reportlamadım? Hiçbir fikrim yok. Kim diyorlar? Sarı diyorlar. O zaman ben de sarıya oy vereyim arkadaşlar. Sarı diyorlar. Tamam. Kırmızı da diyorlar. Ben kırmızıya oy vereceğim arkadaşlar. Kırmızıya oy verin, çabuk olun. Bu ne? Kırmızının ismi ne? Bu. Ya oylama bir başlayamadı ya. Oy verdim. Oy ver lan sarı. Oğlum King Ambrucci. Oy ver çabuk. Oy versene lan. Ha, oy verdi. Abi sarı elendi. İnşallah imposter'dı. Imposter mısın abi? Bakalım. Imposter'mış işte bu. Ben kırmızıya oy vermiştim ama. Ben kırmızıya oy vermiştim. Şu anda aha abi çabuk koşun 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 çabuk çabuk. Lan o tarafta lan, ben niye bu o tarafa koşuyorum? Lan diğer tarafta. Arkadaşlar çok özür dilerim, kafam karıştı. Aha. Ya ne oldu ya şimdi? Aramızda bir katil var. Ben siyahtan şüphelenmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kıyanan dirençli lan. Bir dakika şimdi. Bu biz ikimiz değiliz o zaman. Mor, yeşil yani ben ve siyah değiliz. Ya maviymiş. Tamam mavi oy veriyorum ben. Mavi sen eleneceksin. Mavi. Garanti mavi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz ekiple Among Us oynayacağız. Arkadaşlar sadece bizim ekip olacağız. Ve süper oyun olacak. Çünkü hepimiz video çekeceğiz ama ben sadece kayıtlı olduğum anlar videoyu koyacağım.
Ah, abi mavi impostor değilmiş ya. Allah kahretsin. O zaman ben şu tarafa siyah katil mi? Turuncu katil mi? Şurada görevim var. O herkes burada. Abi ne oldu lan şimdi? Ha. Kim katil? Orange diyor şimdi. Ben abi siyahtan şüpheleniyorum. Turuncu veya siyah olabilir. Hangisi acaba? Abi ben de mi siyaha vereyim ya? Siyaha vereceğim abi ben. Hadi lan. Oylama başlasın artık. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oylama başladı arkadaşlar. Hemen siyaha oyumuzu basalım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Oha, 3 kişi siyaha oy vermiş ve siyah elendi. Bu arada siyah katil değilse turuncu. Değilmiş. Kırmızı düğme neredesin? Sana ihtiyacımız var. Kırmızı düğme. Sana ihtiyacımız var kırmızı düğme. Allah kimse bir kişi öldürdüğü zaman Aa dur. What? Mor mu? Mor da mı yaşıyor lan? Haberim yok. Çabuk oksijen düzeltildi. Bir dakika. Mor oksijen düzeltmediyse ben... What? Abi mor ışınlandı. Bir dakika şimdi. Mor benim yanımdaydı. Ama hiç kimse ölmemiş. Mor olabilir mi? Bu arada az önce oylamada mor var mı diye, var mıydı arkadaşlar? Ben hatırlamıyorum. Kim acaba? Kim acaba? Turuncu oyladığına göre kırmızı olabilir mi? Yoksa mor mu? Ben mi? Lan ben ne alaka? Ben diyorlar arkadaşlar. Ben kırmızıya oy veriyorum vallahi. Ben kırmızı diyorum. Abi mor olursa var ya. Aha diyor. Kırmızı katil. Kırmızı bana verdi, ben de kırmızıya. Turuncu oy ver. Abi ben elendim lan, ne alaka? Katil kimdi lan, çok merak ettim.
Neyse arkadaşlar, yeni bir oyuna girip hemen geliyorum. Arkadaşlar, şaka yaptım. Yeni bir oyuna girip gelmiyorum. Bu arada petime bakın. Üzülmüş burada kalmış, yazık. Katil kim? Hemen ona bakıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Aha, sanırım katil turuncu ya. Çünkü morla kırmızı kırmızı düğmeye basmalarını bekliyor. Mor kırmızıyı mı kovalıyor? Bana mı öyle geliyor? Abi mormuş. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.